Herkese merhaba. Bugün sizinle değişik bir video yapacağım. Ee, YouTube'a bakıyoruz, televizyonlara bakıyoruz, internete bakıyoruz. Her yerde e, herkesin tahmin ettiği gibi zayıf insanlar ve zayıf insanlara göre kıyafetler. Ben, benim kendimin de bir kilo fazlalığı, kilo problemi yok. Hayatım boyunca da yaşamadım açıkçası. Ama e, kilo problemi yaşayanlar için, fazla kilosu olanlar için çeşitli ipuçları verdiğim bu videoyu hazırlamak istedim. Çünkü dediğim gibi genelde her şey zayıf insanlara yönelik olduğu için en azından verdiğim birkaç ipucuyla belki daha rahat ve e, daha iyi hissedebilirsiniz diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olur bu. Eğer videoyu merak ediyorsanız hemen başlayalım. İlk olarak e, kontürle başlamak istiyorum. Eğer yanaklarınız çok dolgun, yüzünüz çok fazla kiloluysa, özellikle gıdı bölgesi varsa ve dediğim gibi yanaklıysanız kontür yapmak sizin işinizi çok kolaylaştıracak. Makyajda da çok e, basit hilelerle de yüzünüzü daha olduğundan ince göstermiş olacaksınız. O yüzden bence en önemli adım bu olduğu için ilk bundan başlamak istedim. Yanaklarıma şimdi kontür yapacağım. E, bronzer falan uygulamadım. Sadece allık var yüzümde. Kontür yapacağım ve öncesi sonrası olarak göreceksiniz zaten ekranda. Ben yine çok yanaklı bir insan değilim ama e, bende bile ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Eğer şu bölgenizde çok fazlaysa bu tarafa kadar getirebilirsiniz kontürünüzü. Özellikle gıdı bölgesine mutlaka müdahale edin. Çeneden itibaren geriye doğru bu bronzer'ı uygulayabilirsiniz. Ve bu fotoğraflarda da çok hoş duracak. Şimdi bunu birazcık dağıtacağım. Dağılması zor olacak çünkü cildime pudra uygulamıştım makyaj sırasında. Belli olması açısından birazcık keskin bıraktım ben. Madem makyajdan başladık, saçtan devam edelim. Ne tür saç modelleri tercih etmelisiniz? Ben eğer görüntüler bulabilirsem internetten şuralara ekleyeceğim. Ama genel olarak bahsetmem gerekirse yine yüzünüz eğer çok dolgun ve yanaklıysanız kesinlikle şu an benim yaptığım tarzda saç modellerini tercih etmeyin. Çünkü yanaklarınızı çok daha fazla ortaya çıkaracak. Düz fön yanaklarınızı kapatacak şekilde önlere saçlarınız. Ama şu an saçlarım yeni duş aldığım için ıslak, muhtemelen çok kötü duracaklar. Saçlarınızı bu şekilde önünüze düşürdüğünüz zaman yüzünüz daha da daralacağı için çok daha ince görünecek. O yüzden özellikle yanaklarınızı çok ortaya çıkaracak modellerden kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Açık saç, hatta böyle yüzünüze düşen e, tutamlar yüzünüzü çok daha ince ve güzel gösterecek. Aynı zamanda ikinci saç ipucum da şu. Eğer saçlarınızda daha koyu renkler tercih ederseniz yüzünüze gölge düşüreceği için daha ince görünecek ya da daha hatlı görünecek. Yüz köşeleriniz daha çok belli olacak. Bu yüzden o yuvarlak hatlar E, otomatik olarak ortadan kalkmış olacak. Şu an saçlarımı aynı şekilde bağlayamadım. O yüzden birazcık böyle kalsın. Tekrar şekil değiştirir miyim <laughs> bilmiyorum. Ve üçüncü ipucuna geçiyorum. Üçüncü ipucumuz tabii ki herkesin bildiği selfie. Nasıl selfie çekeceğinizle alakalı. Kontürünüzü yaptınız, saçlarınızı benim söylediğim gibi yaptınız ve bir fotoğraf çekilmek istiyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki fotoğraflarınızı birazcık yukarıdan çekmeniz gerekiyor. Çünkü aşağıdan çekerseniz gerçekten korkunç bir görüntü olacak. Çıkacak ortaya, hatta şu an çekiyorum. Karşıdan çekerseniz e, gıdığınızı birazcık sıkıştırmış olacaksınız. Fakat yukarıdan çekerseniz gerçekten efsane olacaksınız. Buna mutlaka dikkat edin. Yukarıdan çek- çekilen fotoğraflar her türlü ince, suratınız her türlü ince, vücudunuzda olduğundan daha ince görünecek. Üst kısmı hallettiysek geçiyorum giyinme kısmına. Bence kilonuz fazlaysa ve bunu çok fazla dikkat çekmesini istemiyorsanız, gizlemek istiyorsanız en önemli detay giyinmek. Çünkü herkesin, çok zayıf olanın da, çok kilolu olanın da, herkesin emin olun vücudunda kusurları var ya da kusur gördüğü şeyler var. Aslında bence bunlar e, kusur değil. En büyük kurtarıcının ben fazla kilolarda, özellikle karın kısmında ve üst bacakta korseler olduğunu düşünüyorum. Bence inanılmaz güzel bir icat. Eğer birazcık dar ve işte vücudunuzun hatlarını belli edecek bir şey giymek istiyorsanız mutlaka mutlaka altınıza korse giyin. Gerçekten çok fazla inceliyor. Her yerde var bu arada, çok uygun fiyatından pahalısına kadar her yerde korse satın alabiliyorsunuz, bulabiliyorsunuz. Ve diğer kıyafet ipucu, kesinlikle vücut hatlarınızı çok aşırı belli edecek dapdar elbiseler yerine güzel olan hatlarınızı ortaya çıkaracak hafif salaş kıyafetler giymek. Eğer dümdüz çok kiloluysanız ve dümdüz kıyafetler giyiyorsanız kesinlikle daha kilolu göstereceksiniz. Evet, buna katılıyorum. Tam tersini yapıp çok fazla dar kıyafet giyerseniz bu sefer hem çok kilolu görüneceksiniz hem de e, tuhaf görüneceksiniz. O yüzden bence ikisinin ortası çok önemli. Bunu nasıl yapacağız peki? Mutlaka herkesin öne çıkarabileceği bir vücudunda ince olan kısım vardır diye düşünüyorum. Mesela benim bel kısmım daha ince, daha kalçalıyım, bacaklarım kalın. Bu yüzden belimi, yani yüksek bel pantolonlar giyip belimi açıkta bıraktığım zaman olduğumdan bir beş altı kilo daha zayıfmış gibi görünüyorum. Ee, siz de öyle yapabilirsiniz. Beliniz vücudunuzun diğer bölgelerine göre daha ince ise bel kısmına kemer takarak bol bir elbise giyebilirsiniz. Bu hem çok iri olan kısımlarınızı kapatacak hem de ince olan kısımlarınızı ön plana çıkarmış olacak.
Eğer pantolonunuz çok fazla dar geliyorsa ve düğmeyi birbirine kavuşturamıyorsanız, karnınızı sıkıyorsa pantolon, ki bu benim başıma çok geliyor özellikle yemek yedikten sonra, böyle küçük bir siyah lastik tokayla düğmenizin etrafına dolayıp ilikleyebilirsiniz. Tabii ki onu kapatacak bir bluz giymek şartıyla. Son olarak sağlıkla ilgili, aslında bunların dışında e, yaşadığınız sorunlarla ilgili bir şeye değinmek istiyorum. Çünkü bunu kendim bizzat yaşamasam da yakın arkadaşlarımdan vesaire duyduğum ve internetten de dediğim gibi bu video için araştırmalar yaptığım çeşitli rastladığım bir şeydi. İç bacak kısmında sürtünmeden dolayı meydana gelen pişikler kesinlikle korkunç bir acı olduğunu tahmin edebiliyorum. Şort giydiğinizde ya da kot giydiğinizde o sürtünmeden dolayı iç bacak kısmı pişik oluyor ve bayağı yanık gibi oluyor gördüğüm fotoğraflara göre. Ve bunun ne kadar acı verici olduğunu tahmin edebiliyorum. Bu yüzden mutlaka yanınızda bir bebek pudrası bulundurun. Hatta dışarı çıkmadan önce o kısımlarınızı, iç bacak yukarı kısımlarınızı pudralayın. Ve Bepanthen'in pişik kremini de elinizde bulundurun. Herhangi bir durumda gerçekten çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Ve tabii ki tüm bunlara ihtiyacınız olmayabilir. Kilolarınızla mutlu, huzurlu yaşıyor olabilirsiniz. Sağlıklı olduğunuz sürece tabii ki. Size dayatılan şeyi yapmak istemiyor olabilirsiniz. Yüzünüzü zayıf göstermekle bir derdiniz olmayabilir. İstediğiniz her şeyi giymek istiyor olabilirsiniz. O zaman sizin için bu video sadece e, eğlenmek için olmuş bir video olsun. Kesinlikle dünyadaki herkes sıfır beden ya da otuz altı beden olmak zorunda değil. Nasıl istiyorsanız o şekilde yaşayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu tarz ipuçları verdiğim ve önerilerde bulunduğum videolar istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.